Efendim selamünaleyküm. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ederek orucunuzu, namazınızı, duanızı, münacatınızı, Allah'a olan yakınlığınızı, yalvarışınızı inşallah tebrik ederek kabul olmasını dileyerek dersimize başlayalım. Bugünkü bomba kelimemiz yuhyi. Yuhyi. Yuhyi kelimesini ibadetlerde çok ifade ederiz, telaffuz ederiz, zikrederiz. Yuhyi Allah'ın hayatta olduğunu, hayat sahibi olduğunu bize anlatır. Birçok tesbih kelimelerinde, ibadetlerde de yuhyi geçiyor. Mesela yuhyi ve yumit diye geçiyor. Yuhyi ve yumit. Yaşayan odur, yaşatan odur, hayat veren odur, öldüren odur, dirilten odur. Allah'ı izafe ederek yuhyi, Allah'ın dirilttiğini, yaşattığını anlıyoruz. Yuhyi kelimesi tesbihimizde de geçiyor. Yuhyi bir bomba kelime. Bombadan kastımız anlamı fevkalade yüksek, içi dolu. Çünkü etrafımızda hayat var bizim. Hayatsız yaşama imkanımız yok. Hayatla biz her şeyi görüyoruz, anlıyoruz. Her şey hayattardır. Taş, toprak cansızdır ama toprakların beslediği varlıkların tamamı hayattardır. Ağaçlar, böcekler, kuşlar hepsi yeryüzünden beslenirler. İnsanlar dahil hayat sahibidirler. Dolayısıyla yuhyi kelimesiyle biz hayatın kime ait olduğunu, hayatı verenin kim olduğunu, hayat sahibinin kim olduğunu anlamış oluyoruz. Yuhyi, hayatı veren odur. Odur, Allah'tır hayat veren ve hayatı rızık ile idame eden de odur. Şimdi hayatı kim vermişse hayat için rızkı yaratmak da ona aittir. Rızık hayatla birleşiktir. Rızık olmazsa hayat olmuyor. Hayat devam etmiyor. Hayat varlığını, hayatiyetini, canlılığını sürdürmek için rızık denen o harikulade taneciklere ihtiyacı var. Onlardan besleniyor. Onlardan hayatı güç alıyor. Çünkü rızkı yaratan da Allah'tır. Ve levazımatı hayatı da ihzar eden yine O'dur. Levazımatı hayat. Hayat için ne lazımsa o bunu tedarik ediyor, hazırlıyor. Hayat için ne lazımsa Allah hazırlıyor. Mesela güneş lazım hayat için. Yaratan Allah'tır. Hava lazım hayat için. Yaratan Allah'tır. Toprak lazım hayat için. Yaratan Allah'tır. Ateş lazım hayat için. Yaratan Allah'tır. Hayat için ne lazımsa nimetlerin de dışında, rızıkların da ötesinde, başta rızıklar da Allah'a aittir. Allah nimet veriyor bize, bizlere. Rızıkları hazırladığı toprak, efendim bağlar, bahçeler, yeryüzü, hava, su, ateş, bütün bunlar da Allah'a ait, Allah'ın hazırladığı önemli hayati efendim maddelerdir. Ve hayatın âli gayeleri ona aittir. Âli gaye, yüksek gaye.
Niçin hayat var? Hayat nereye bakıyor? Hayat kime bakıyor? Hayatın gayesi ne? Nereye doğru gidiyor? Yaşıyoruz biz, koşuyoruz. Aslında biz bir koşu içerisindeyiz. Doğduktan itibaren koşmaya hız verdik. Daha önce de biz koşuya başlamıştık. Ta ruhlar aleminde düşünün. Alem-i ervahta Cenab-ı Allah bizi yarattığı zaman, Elestü birabbüküm dediği zaman biz ona kavlü bela demiştik. O andan itibaren biz koşuya başladık, koşuyoruz. Dünyaya geldiğimizde de koşuyoruz. Nereye koşuyoruz? Ölüme kadar. Ölümden sonra ne var ki arkada koşuyoruz? Biraz dur, biraz bekle. Hayır, insan koşarak gidiyor. Hayatın yüksek gayeleri var. O gayelere doğru insan koşuyor. Hayatın yüksek gayeleri nedir? Allah'a aittir yüksek gayeleri. Hayatın gayesi hiç kimseye ait değildir. Ve mühim mühim neticeleri ona bakar. Hayatın mühim neticeleri Allah'a bakar. %99 meyvesi O'nundur. Yani Allah'ındır. Hayatın %99 meyvesi Allah'ındır. Allah'a aittir. Gayeleri Allah'a aittir. Neticeleri Allah'a aittir. %99 hayatın gayesi Allah'a aittir. Biz zannediyoruz ki %99 bize ait. Hayır, bize ait hayatın gayesi %1 sadece. Yani gezmek, tozmak, eğlenmek, yaşamak, lüks yaşamak, zevk içinde olmak, dünyayı ihya etmek daha doğrusu tabiri caizse, dünyada güzel yaşamak. Bu bizim bir gayemizdir. Hayatın bir gayesidir. %1'dir ancak bu. O da helal olması lazımdır. Allah'ın razı olduğu şeylerden olması lazımdır. Haram olmaması lazımdır. Günahlardan olmaması lazımdır. Bu şekilde helal olmak şartıyla hayatın bize dönük gayesi %1'dir. %99 gayesi Allah'a aittir. İşte mahşeri kuran Allah'tır. Ahireti yaratan Allah'tır. Cenneti cehennemi halk eden Allah'tır. Burada suç işleyenlerin hesabını orada soran Allah'tır. Suç işleyenlere, kul hakkı yiyenlere, günah işleyenlere, haram iş yapanlara azap verecek olan cehennemde Allah'tır. Ya da affedecek olan Allah'tır. Cennetine alacak olan Allah'tır. Dolayısıyla hayatın bunlar yüksek gayelerindendir. İnsanın Allah'ı tanıması, Allah'ı bilmesi, aklıyla, fikriyle, ilmiyle, düşüncesiyle Allah'a yönelmesi çok büyük bir gayedir. Evet, bunlar Allah'a aittir. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir ve der. Fani ve aciz beşer bu kelimeden öyle bir müjde alır ki yuhyi kelimesinden, o müjde şudur. Ey insan! Hayatın ağır tekalifini omuzuna alıp zahmet çekme. Hayatın ağır yüklerini omuzuna yükleyip altında ezilme. Altında ezilme, zahmet çekme. Bizler hayatın ağır yüklerini omzumuza alıyoruz. Ya o da olsun, bu da gitsin, o da benim olsun, böyle o kadar yükleri sırtımıza, omuzumuza alıyoruz ki omuzumuz çöküyor bu ağırlıktan. Dolayısıyla altında eziliyoruz. Başımıza kaldıramayacak duruma geliyoruz. Hayat bizi eziyor. Hayat bizi Bize zahmet veriyor. Çünkü biz ağır yükleri alıyoruz sırtımıza. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Hayatın fenası mesela ağır bir yüktür. Nasıl giderebileceksin? Hayatın fani oluşu, hayatın yıkılıyor oluşu, hayatın bitiyor oluşu. Bunun önüne geçebilecek misin? Hayat bitiyor. Hayat yıkılıyor. Hayat sona doğru gidiyor. Hayat fanidir. Bu faniliğin önüne geçerek hayatı baki yapabilecek misin? Hayır. Hayat ölümlüdür. Ölümü öldürebilecek misin? Hayır. Bunlar hayatın omuzundaki ağır yüklerdir. Öyle basmıştır ki hayatı esir almıştır. Hayatın fenasını düşünüp hayatın bir gün yok olacağını, yani fani olacağını, ölüme gideceğini düşünüp bundan hüzne düşme, bundan üzülme. Yalnız dünyevi ehemmiyetsiz meyveleri görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Genelde bu hataya çok düşüyoruz. Dünyevi ehemmiyetsiz meyvelerin nedir? Aç kalma, tok kalma, işte işe girme, girmeme gibi dünyada dileğinin olması, olmaması, hayat şartlarının uygun gitmesi, gitmemesi gibi dünyevi meyveleri düşünüyoruz. Ehemmiyetsiz meyveleri düşünüyoruz ve ben bunun için dünyaya geldim. İşte şurada gezmek, şurada karnımı doyurmak, şurada yatmak, burada eğlenmek. Bunun için dünyaya gelmedim diyoruz. Sanki çok yüksek gayeleri var hayatın. Dolayısıyla bu ehemmiyetsiz meyvelerini düşünüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Şu da var, yani bazen işimiz olmuyor, bazen intihara sevk edecek sebepler oluyor. Kendimize üzülüyoruz, etrafımıza üzülüyoruz. Hayattan vazgeçiyoruz ve hayatımızı atma noktasında bir fikir içimizde oluşuyor. Hayır, buna hiç hakkımız yok. Hayat bizim değil kardeşim. Hayat bize ait değil. Hayat Allah'ındır. Bize vermiştir. Bir süre yaşamamız gerekiyor. Ve biz bu hayatla ilgili başımıza gelen şeyler hoşumuza gitmiyor. At kendini kurtul. Atıp kurtulamazsın. Atıp kurtulamazsın. Bunu bir kere aklından çıkar. Hayatın bize verdikleri nimetler, nimet dediğimiz şeyler olumsuzsa bile biz bu hayattan kendimizi atarak kurtaramayız. Ancak Allah'a dayanarak, Allah'a sığınarak, Allah'a el açarak, ona istinat ederek, Allah'ın gücüne, kudretine inanarak, Allah'a sırtımızı vererek hayatın her türlü zorluklarından, sıkıntılarından, belalarından kurtulabiliriz. Hayat bize kolay gelir. Başka türlü hayatın zorluklarından kurtulma imkanımız yok. Hayatın ehemmiyetsiz meyvelerini düşünüyoruz, görüyoruz. Dünyaya gelişimizden pişmanlık gösteriyoruz ve o zaman da at kendini kurtul tarzında bize bir şeytani duygu geliyor. Hayır, hayır. Hayatın biz fani gayelerini düşünerek dünyaya gelişimizden pişmanlık gösteremeyiz. Çünkü hayatımızı dünyaya kim vermişse ki onu Allah vermiştir. Allah'a onu adamak zorundayız. Belki o sefine vücudumdaki Vücut gemindeki hayat makinesi Hayy-i Kayyum'a aittir. Hayy-i Kayyum'a aittir. Hayy-i Kayyum Cenab-ı Allah'tır. Hay'dır, kayyumdur. Bu vücut gemisindeki hayat makinesi Allah'a aittir. Allah'ındır o. Allah'ın verdiği bir hibedir, bir bağıştır, bir ikramdır. Onu Allah vermiştir. Allah'a aittir. Masarif ve levazımatını o tedarik eder. Zaten anlaşılıyor ki hayatı veren o, çünkü masraflarını o karşılıyor. Levazımatını o karşılıyor. Hayat için lazım olacak şeyleri o karşılıyor. Yemek lazım, o karşılıyor. Nimetler lazım, Allah karşılıyor. Sebzeler lazım, Allah karşılıyor. Bağ bahçe etrafımızda manzaralar, gözümüz açılacak, gönlümüz açılacak, ferah olacak. Hayata bunlar lazım. Su lazım, hava lazım, güneş lazım. Kim karşılıyor? Allah karşılıyor. Dolayısıyla hayat için ne lazımsa masraflarını Allah karşılıyor. Levazımatını, hayat için lazım olacak maddeleri Allah karşılıyor. O tedarik ediyor. Ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var ve ona aittir. Hayatın pek yoğun, pek çok, pek kesretli gayeleri var. Neticeleri var. Neden bu hayata geldin? Bu hayatın neticesi nedir? Nereye gidiyorsun? Bütün bunlar Allah'a aittir. Hayatı başlatan Allah'tır. Hayatı veren Allah'tır. Hayatın neticesi Allah'a aittir. Gayesi Allah'a aittir. Biz bu hayatta neyiz peki? Neyiz biz bu hayatta? Sen o gemide bir dümenci neferisin. Bir gemidir o gemi. Geminin içerisine sen girmişsin, dümenci neferisin. Hani gemilerde olur, kaptanlar olur. Büyük gemilerde o dümenci neferi, kaptan gemiyi çevirir. İleriye alır, sağa çeker, sola çeker. Efendim geminin düzgünce yürümesinden o dümenci neferi sorumludur. Geminin yürütülmesinden. Sen bu hayat gemisindeki dümenci neferi kimdir? Sensin. Sen bu hayat gemisini düzgün yere kullanman gerekir. Haramlara, günahlara sevk etmemen gerekir. Helal yola sürüklemen gerekir. Helal yollarda götürmen gerekir. İbadet yaptırman gerekir. Bu dümenci neferi sen, çünkü bu hayatın sorumluluğu sana aittir. Bu hayatı sen sürüklüyorsun, sen götürüyorsun. Dolayısıyla senin görevin bir dümenci neferi olmaktır. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. Vazifeni güzel gör, yani dümenciliğini güzel gör. Bu hayat makineyi güzel yerlere sür, güzel yerlere sevk et. Vazifeni güzel gör, ücretini al. Ücret de var. Cenab-ı Allah ücret vermiştir. Hayat gemisini düzgün yerlerde kullandığın zaman ücretini Allah'tan alıyorsun. O zaman keyfine bak. Keyfine, sen keyfine bak. Dolayısıyla bu dümenci neferi yaptığın hayat makinesi nasıl bir şeydir, nereye götürülecektir, ne olmuştur, nasıl bir makinedir, sana bunlardan hesap gelmez. Ama sana nereye götüreceksin bu dümencilik yaptığın hayatı, nerelerde geçiriyorsun? Haramlarda mı, helallerde mi, güzel işlerde mi, ibadetlerde mi, zikirde mi, fikirde mi, şükürde mi, sabırda mı? Onlardan mesulsün. Onların ücretini de Cenab-ı Allah verecek sana, hiç endişe etme. O hayat sefinesi ne kadar kıymetdar olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini Ve o sefine sahibi zatın kim o? Cenab-ı Allah'tır. Sefine sahibi Allah'tır. Allah'ın ne kadar kerim olduğunu, rahim olduğunu düşün, mesrur ol, sevin ve şükret. Hayatın sahibi Allah'tır. O kerimdir, o rahimdir, o merhamet sahibidir. O seni sevindirir, ona dayan, o kerim olan Allah'a dayan, rahim olan Allah'a dayan, sevin ve şükret. Dolayısıyla Allah kerimdir, sefine sahibi Allah'tır. Ne kadar güzel faydalar verecektir bu sefine eğer düzgün kullanırsan, Allah yolunda kullanırsan bu sefine sana ahirette çok büyük meyveler verecektir. Bunu gör ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netayiç, bütün neticeler bir cihette senin defteri amaline geçer. Vazifeni istikametle yaptığın vakit, istikametle nasıl yapılır vazife? Yani düzgün durursun, istikametli olursun. Yani neyse düzgün şekilde haramlara gitmezsin, günahlara gitmezsin, yanlış işler yapmazsın, helal işler yaparsın. Yanlış işler yaptığın zaman da tövbe edersin. Haramlara girdiğin zaman tövbe edersin. Çünkü Allah tövbeleri kabul eder. Allah bizim tövbe etmemizi bekler. Günahlardan özür dilememizi, pişman olmamızı bekler. Pişman olduğumuz zaman Allah pişmanlığımızı inşallah kabul eder. Dolayısıyla istikamete gitmek, yolunu şaşırmamak, sağa sola sapmadan dümdüz nereye? Cennete kadar. Allah'ın rızasına kadar dümdüz. Hiç sapmadan bu yolda ilerlersen inşallah o zaman bu sefinenin verdiği bütün neticeler, bu gemiden aldığın bütün neticeler bir cihette senin amel defterine geçer. Sen bu sefineden amel defterine güzel şeyler yazdırabilirsin, güzel işler yapabilirsin. O güzel işler, ibadetler, kulluklar, Allah katındaki ameller, salih amelleri Allah katında senin amel defterin olarak inşallah göreceksin. Senin amel defterine geçer. Sana bir hayatı bakiyeyi temin eder. Seni ebedi ihya eder. Sana baki hayatı temin eder. Çünkü Allah bu hayattan seni almıştır. Fani hayattan almıştır ama baki bir hayat önünde seni bekler. Ebedi olarak seni ihya eder. Sana hayat verir. Sana ebedi hayatı kazandırır. Dolayısıyla sen bu hayatı eğer Allah yolunda kullanırsan ebedi bir hayat kazanırsın. Ebedi bir hayata gidersin. Bu hayatı verirsin, ebedi bir hayat alırsın. Fani hayatı verirsin, ebedi hayatı Allah sana lütfeder. Dolayısıyla sen bu hayatını ver, fani hayatını ver, kısa hayatını ver, dar hayatını ver, ebedi bir hayatı kazan inşallah. Rabbim ebedi hayatı kazananlardan eylesin. Allah rızası için El Fatiha.